Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi de yedinci sınıf konularına başlayacağız. yedinci sınıfının ilk konusu tam sayılarda toplama ve çıkarmadır arkadaşlar. Geçen sene tam sayılardan kısaca bahsetmiştik. Bir hatırlayalım tam sayıları. Şimdi tam sayıları günlük hayatta nerelerde kullanıyoruz? Mesela ne demiştik? Sıcaklık ölçerken kullanıyoruz. Ee, başka mesela denizin altındaki mesafelere eksi diyebiliyorduk. Ya da asansörlerde mesela eksi birinci kata inme gibi oralarda kullanabiliyorduk. Şimdi e, negatif tam sayılarımız eksi birden başlayıp sonsuza kadar gider arkadaşlar. Pozitif tam sayılarımız da artı birden başlayıp sonsuza kadar gider. Sıfır e, negatif ve pozitif tam sayı değildir arkadaşlar. Negatif tam sayıları z eksi, pozitif tam sayıları z artı ile gösteriyorduk. Bunların hepsinin birleşim kümesine, yani negatif tam sayıların, pozitif tam sayıların ve sıfırın birleşim kümesine arkadaşlar tam sayılar kümesi deriz. Tam sayıları büyük Z harfiyle gösteriyoruz. Şimdi gelelim asıl konumuza, tam sayılarda toplama işlemi. Şimdi tam sayılarda toplama işlemi yaparken bir aynı işaretleri toplayacağız arkadaşlar. Bir de farklı işaretleri toplayacağız. Şimdi aynı işaretler, aynı işaretlere dost, farklı işaretlere düşman diyebiliriz. Şurada yazıyor. Şimdi aynı işaretleri neden dost diyoruz? Çünkü iki tane aynı işaret, yani iki tane pozitif gelse yine pozitif olurlar. Yani mutlu ayrılırlar. Ee, dostumla dostum yine dostum olur. E, düşmanımla düşmanım yine düşmanım olur. Çarpmada bunu daha farklı bir şekilde de göreceğiz. Yani pozitif bir sayıyla pozitif bir sayının toplamı pozitiftir. Negatif bir sayıyla negatif bir sayının toplamı negatiftir arkadaşlar. E, zıt işaretlerde de şöyle oluyor. Şimdi zıt işaretlerde şöyle düşünün. Mesela şurada bir örnek verdim. Artı on iki artı eksi yedi. İkisi de zıt işaretli arkadaşlar. Zıt işaretlilerde büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarırız. Büyüğün işareti neyse onu yazarız. Yani on ikiden yedi çıkardığımızda beş olur. Büyüğün işareti artı olduğu için artı beş oldu. Burada da eksi on iki ve artı yedinin toplamı var arkadaşlar. İkisi de zıt işaretli. Yine büyük olandan küçüğü çıkarırız. Büyüğün işaretini yazarız. Yani güçlü olana kendi işaretini veriyoruz. on iki daha güçlü olduğu için yediden on ikinin işareti olan eksi yazdık. on, artı on iki eksi yedi olan düşmanından daha güçlü olduğu için, yani sayısı daha büyük olduğu için büyükten küçüğü çıkardık. on ikiden yedi çıkınca beş olur. Artı e, büyüğün işareti artı olduğu için artı beşi yazdık arkadaşlar. Yani büyük sayı küçük sayıyı yutar mantığıyla düşünebiliriz bunları.
Evet arkadaşlar, şimdi buralara karışık sorular yazdım. Bunları beraber yapalım. Ee, ilk sorumuz artı dört ile artı sekizin toplamı. Bunlar nasıl? İkisi de aynı işaretli arkadaşlar. İkisinin işareti de artı olduğu için artımızı öncelikle koyuyoruz. Sonra sayılarımızı topluyoruz. Aynı işaretli oldukları için. dört ile sekizi topladık. on iki eder. Buraya gelelim. Yine aynı işaretle eksi on iki ile eksi üçün toplamı. O zaman sonucumuz ne çıkacak? Aynı işaretli olduğu için yine eksi çıkacak. on iki ile üçü toplarsak da cevabımız on beş olacak. Karıştırmamak için bu şekilde sayılara parantez konulabilir. Onlara da dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar eksi on ile artı dokuzun toplamı diyor. Bunlar nasıl? Birisi eksi birisi artı, yani zıt işareti. Bunlar birbirlerine düşman. Düşman ne yapıyordu? Güçlü olan kazanıyordu. Yani on daha güçlü olduğu için dokuzu yeniyor. Nasıl yeniyor? bir büyük olduğu için ondan dokuzu çıkaralım. bir. Büyük olan da güçlü olan da eksi olduğu için işaretimiz eksi oluyor. Gelelim diğer soruya. Eksi altı ile artı altının toplamı. Arkadaşlar eğer iki farklı işarette iki aynı sayı yazılıyorsa bunların toplamı sıfır olur. Yani eksi altı ile artı altının toplamı sıfırdır. Şöyle düşünün. altı lira borcum var. altı lirasını gittin ödedin. Geriye borcun kalır mı? Kalmaz. Sıfır olur. Bu mantıkla da düşünebiliriz. Yine zıt işaretli bir toplama. Artı sekiz ile eksi altının toplamı. Zıt işaretleri toplarken ne yapıyorduk? Büyük olanın işaretini yazıyorduk. Artı sekiz daha büyük olduğu için artı yazdık. Sonra büyük olandan küçük olanı çıkarıyorduk. sekizden altı çıkarsa iki kalır. Cevabımız artı iki olmuş oldu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi tam sayılarda toplama işleminin özelliklerindeyiz. E, tam sayılarda toplama işleminin en önemli özelliği değişme özelliği vardır. Yani daha önce ilkokulda da gördünüz. üç ile ikiyi toplarsanız beş eder. iki ile üçü toplarsanız da beş eder. Yani bu tam sayılarda değişmiyor arkadaşlar. Yani eksi iki ile artı üçü topladığımızda e, artı üç ile eksi ikiyi topladığımızda bir şey değişmez. Bakalım gerçekten öyle mi? Ne yapıyorduk bunları toplarken? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyorduk. Büyükten küçüğü çıkarırsak üçten iki çıkarsa bir olur. O da e, büyüğün işareti artı olduğu için artı bir olur. E, diğer tarafta da yine aynı şekilde büyüğün işareti artıdır. üç daha büyüktür ikiden. üçten iki çıkarsa da bir olur. Sonuç değişti mi? Değişmedi. Dolayısıyla toplama işleminin değişme özelliği vardır arkadaşlar. Gelelim birleşme özelliğine. Şimdi birleşme özelliği e, üçlü işlemlerde yapılır arkadaşlar. Şimdi burada mesela eksi iki artı bir ve artı üçü toplarken e, öncelikle son ikisini de toplayabiliriz. Ya da ilk ikisini de toplayabiliriz. Ya da birinci ile üçüncüyü toplayabiliriz. Sonuç değişmez arkadaşlar. Tabi sadece bu toplama işlemi için şu an söylüyoruz. Ee, bakalım gerçekten değişmiyor mu? Artı bir ile artı üçü toplayalım burada. Aynı işaretli oldukları için artı dört eder.
Sonra eksi iki ile toplayacağız. Şurayı da bir yapalım. Eksi iki ile artı biri toplarken büyükten küçük çıkarıp büyüğün işaretini yazıyorduk. ikiden bir çıkarsa bir olur arkadaşlar. Büyüğün işareti eksi olduğu için de eksi biri koyduk. Sonra devamında ne var? Artı üç var. Şimdi bakalım sonuç değişecek mi? Eksi iki ile artı dördü toplayalım. Büyükten küçüğü çıkarırsak artı olur. dörtten ikiyi çıkarırsak iki olur arkadaşlar. Zıt işaretli oldukları için. Yine burada da zıt işaretli bir işlem var. üçten bir çıkarsa iki kalır. Büyüğün işareti artı olduğu için artı oldu. Sonuç değişti mi? Değişmedi. Yani siz bu özelliği kullanarak sorularınızı çözebilirsiniz. Aralarında toplama işlemi varsa herhangi ikisini önce toplayıp sonra diğeriyle topladığımızda sonuç değişmez arkadaşlar. Şimdi diğer bir özelliğimiz ters eleman özelliği. Ters eleman demek beşin toplama işlemine göre tersini isterse artı ise eksi yapıyoruz. Eksi ise de artı yapıyoruz arkadaşlar. Artı beşin toplama işlemine göre tersi eksi beştir. Bu arada beş dediğimizde artı beş anlamına gelir zaten. O yüzden özellikle yani artı yazmasak da olur arkadaşlar. Eksi dördün toplama işlemine göre tersi de yine eksi ise artı dörttür. Etkisiz eleman toplama işleminin her zaman etkisiz elemanı nedir? Sıfırdır. Ee, yani üç ile sıfırı toplarsan yine üç eder. O yüzden etkisiz bir özellik gösterir. Burada da artı beş ile sıfırı topladığımızda yine artı beş, eksi on iki ile sıfırı topladığımızda yine eksi on iki olduğundan sıfır bizim etkisiz elemanımızdır. Şimdi diğer bir konumuz modellemeye geçelim arkadaşlar. Modellemede e, bu şekilde bir e, sayı pulları, tam sayı pulları verir. Bu şekilde yuvarlak içinde artı ve eksi gösterir arkadaşlar. Şimdi burada kaç tane artı var? Önce onu saymamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane artımız var. O zaman buraya ne yazıyoruz? Artı dokuz yazıyoruz. Sonra arkadaşlar artı diyoruz. Burada kaç tane negatif sayımız var? Eksi beş tane. Şimdi buradaki zaten e, pullardan da bunu görebiliriz. Artıyla bir eksi birbirlerini sıfırlar arkadaşlar. Bunlar sıfırladı, sıfırladı, sıfırladı. Bir tane de buradan, buradan sıfırladı. Geriye kaç tane artımız kaldı? dört tane artımız kaldı. Yani cevabımız artı dört oldu. Zaten dokuzdan beş çıkarıyorduk. Büyüğün işaretini yazıyorduk. Yine aynı sonucu bulmuş oluruz arkadaşlar. Şuraya bakalım. Bu sefer hepsi eksi şeklinde. E, o zaman eksi üç ile eksi ikiyi toplarsak ne yapar? beş tane eksi pul var. Zaten cevabımız pullardan da görünüyor. Eksi beş olur. Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz da tam sayılarda toplama işleminin sayı doğrusuyla gösterilmesi. Yani artı iki ile artı birin toplamını sayı doğrusunda nasıl gösteririz? Şu şekilde gösteririz. Şimdi öncelikle e, hep sıfırdan başlarız arkadaşlar işlemimizi yapmaya. Sıfırdan artı ikiye bir, çizeriz arkadaşlar. Artı ikimizi gösterdik. Sonra üstüne artı bir ekleyeceğiz. Artı bir ekleyeceksek artı bir adım ileri gideceğiz. O zaman kaça ulaşmış olduk arkadaşlar? Sıfırdan artı üçe ulaşmış olduk. Yani sonucumuz artı üç oldu. Zaten topladığımızda artı üç olduğunu da biliyorduk. Bir de sayı doğrusuna göstermiş olduk. Şimdi negatif olanları, yani aynı şartlarda negatif olmayı gösterelim. Ee, eksi iki ile eksi üçün toplamını istiyor. Eksi ikiye gidiyoruz arkadaşlar. Sonra eksi üç birim, yani sola doğru. Eksi dediğinde sola doğru gideriz arkadaşlar. Eksi dediğinde sola, artı dediğinde sağa doğru ilerleriz. Ee, eksi üç birim ilerleyeceğiz. bir, iki, üç birim. O zaman sonucumuz ne olmuş oldu? Eksi iki ile eksi üçün toplamı eksi beş olmuş oldu. Buradan göstermiş olduk. Gelelim zıt işaretlerde. Aynı işaretleri göstermiştik. Şimdi zıt işaretleri gösterelim. Şimdi sıfırdan öncelikle eksi dörde gideceğiz. Değil mi? Sonra artı yedi ekle diyor. E, artı yedi dediğimizde sağa gidiyorduk. O zaman sağa doğru yedi birim gidelim. Kalemi takip edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üçe mi geldik daha sonra? üçe geldik. Şimdi başlangıç noktamızdan son noktamıza çizdiğimizde sonucu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. O zaman cevabımız ne olmuş oldu? Artı üç olmuş oldu. Bakın diğerlerini de hep yaptık. Başlangıçtan sona gittiğimizde sonuca ulaştık. Başlangıçtan sonuca gittiğimizde sonuca ulaşmış olduk. Evet, bir tane bir soru yazdım. Şimdi burada arkadaşlar bizden soru işareti olan yeri istiyor. Onu yapabilmemiz için en tepeden başlıyoruz. Diyor ki eksi on iki ile eksi altıyı topla diyor. Şimdi aynı işaretleri toplarken ne yapıyorduk? Eksi ile eksiyi topladığımızda yine eksi oluyordu. on iki ile altıyı toplarsak da on sekiz eder. Sonra arkadaşlar zıt işaretleri toplayacağız. Eksi altı ile artı yirmi biri toplarken büyükten küçüğü çıkarıp büyüğün işaretini yazıyorduk. Büyüğün işareti artı olur. yirmi birden altı çıkarsa on beş olur. Şimdi tekrar zıt işaretlerde toplama yapıyoruz. Eksi on sekiz ile artı on beşin toplamını istiyor bizden. Büyükten küçük çıkarıp büyüğün işaretini yazıyorduk. on sekizden on beş çıkarsa üç olur. Büyüğün işareti de eksi olduğuna eksi üç olur. Yani cevabımız eksi üç olur arkadaşlar. Top, top, e, tam sayılarda toplama işlemimiz bu kadar arkadaşlar. E, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.